doksan yedinci Yıl Ankara. Dışişleri Bakanı İsmet Paşa, dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihli tek maddelik bir kanun tasarısını meclise teklif etti. Altında daha on dört kadar zatın imzası bulunan bu kanun teklifi on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde uzun görüşme ve tartışmalardan sonra çok büyük bir çoğunlukla kabul edildi. Kabul edilen kanun maddesi şudur: Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara şehridir. Coğrafya, doğal ve tarihi doku, mimari yapı, yaşayış biçimi, kültür, gelenek ve görenek gibi değerlerden oluşan ve bir özgünlük vurgusu taşıyan kimlik, Ankara için ayrı bir anlama sahiptir. Ankara'nın en önemli kimlik değeri bir cumhuriyet başkenti olmasıdır. Son on yıllarda gerçekleştirilen kimi uygulamalar, dönem temsili birçok yapının yıkılması, kullanımının ve anlamının değişmesi, pek çok kurumun kenti terk etmesi, kültür ve sanat faaliyetlerinin giderek yoğunluğunu kaybetmesi, değişen nüfus profili bu kimlik değeri üzerinde büyük bir tahribat yaratsa da Ankara, bir devlet terbiyesinin göstergesi olan yaşamsal pratikleri ve bir devlet ciddiyetinin karşılığı olan yapılar ve mekanlar aracılığıyla halen bir başkent olmanın vakarını taşımaktadır. Kurumsal, kentsel ve toplumsal tüm ilklerin yaşandığı, tüm ülkenin ekonomik, siyasal ve politik kararlarının alındığı, coşkulu cumhuriyet törenlerinin yapıldığı kenttir Ankara. Ankara, modernleşmenin, çağdaşlaşmanın ve cumhuriyetin başkentidir. Kentin her köşesinde yapılar ve mekanlar aracılığıyla Cumhuriyet'in modernleşme projesinin izleriyle karşılaşmak, modernleşme projesinin kurumsal, kentsel ve toplumsal karşılıklarını bulmak mümkündür. Ankara bu yanıyla ayrıcalıklı bir kenttir. Ülkenin kaderinin çizildiği, geleceğinin inşa edildiği yerdir Ankara. Nice doksan yedi yıllara. Ankara Kent Konseyi Mimarlık Kültürü ve Planlama Çalışma Grubu.